Neyse. Kazasız belası şu işi de bitiririz inşallah. Adam eksik falan diyorlardı. Elimizde ne kadar asker varsa hepsini gönderdik komutanım. Hı. Nöbetler bile şaştı vallahi. İzinleri izinleri kaldırın. Bu hafta sonu bitsin artık şu film işi ya. Emredersiniz komutanım. Aranız düzelmiş bakıyorum. Kısma. Ya. Alın hadi. Aa bu kim? Naci Tosun, bizim Tosun Paşa. <laughs> Senin ne işin var lan burada? Papatya topladım. Çile müstehmene vereceğim. Ay! ay. <gülüyor> <gülüyor> ver, bana ver. Abi. Abi kız bu. Bravo. Bak sen şimdi baş çavuşa göremeden görev yerine git Tosun hadi. Hadi yerine git. <gülüyor> <gülüyor> niye öyle yapıyorsun? Çok Hadi oğlum da. baş çavuş görecek. Çabuk ol. <gülüyor> Al. <gülüyor> Papatya ya. <laughs> Ferit. Ferit. Ya Abicim gel. İşimiz <laughs> var gel. Aa, i̇zin işini halletti galiba. Görüşürüz. <laughs> Oldu mu izinler? sen önce kızdan haber ver abicim. Ee, ayıp ettim be Toprak. Sen izinleri yaz gerisini merak etme. Abicim şu ayaklarını sehpanın üzerinden kaldırır mısın? Ferit şu ayaklarını indirir misin abi? Ya Ferit indir abicim sehpanın üzerinden şu <laughs> ayaklarını. Adamlar gelip bana fırça atıyor. Tamam be tamam. Bak abicim erkek arkadaşı falan yok. Kız boşta değil mi? Abicim boşta. Değilse bile ben senin için döker boşaltırım onu. Ulan bütün bu nameler şu çarşı izni için değil mi? Oğlum hayatının gecesini yaşatacağım diyorum sana ya. Çılgın atacaksın. Ulan kitapsız posta seni. Yaz. Bütün gece dışarıda olması ordu menfaati nedir diye yaz. Bütün gece diye yaz. Bütün gece diye yaz. Kızlarla diyorum. Kızlarla de. Not. Ne mutlu Türk'üm diyene yaz. Ne mutlu Türk'üm diyene diye yazıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene ne, ne mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk'üm diyene Türk'üm diyene Türk'üm diyene ne? Türküm Türküm diyene. Diyene. Türküm Türküm diyene. Türk Türk, Türk. Onbaşı Mehmet Balcı. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım. Ne oldu lan? Çarşı izinleri iptal abicim. Nasıl? Ahmet Başçavuş. Yeni bölük komutanı gelene kadar kimseye çarşı izni yok. Abi peki niye demedin Ferit'in izni ne olacak diye? Ben ne diyeceğim abi? Herif kendi söyledi işte. Ferit dahil kimseye çarşı izni yok dedi. Hayret bir şey ya. Abi nasıl bir bölüye düştüm ben ya? Bilmiyor mu lan nişanlımın burada olduğunu? İlla yalvartacak ha. Ya Cemal Çavuş içmeyeceksin onu ayağına dökeceksin. Yok ananın örekesi dalga mı geçiyorsun ola? Aman ya ne halt edersen et bana ne ya. Kardeşim yorma beni çekimim var benim ya. Bağa bak törlük hayvanat, Bağa öyle kol hareketleri yapma. Bütün hafta üç beş nöbeti yazıyorum sağa. Nizamiye Çavuşu Cemal Eçim Ali. Oğlum, emredin komutanım. Filmcilere oyuncu gelecekti bir otobüs. İntikal ettiler mi? Henüz kimse intikal etmedi komutanım. Şu anda birileri intikal ediyor ama tam intikal edemediler henüz komutanım. Kapıdan girişte kolaylık gösterin. Emredersiniz komutanım. Hadi arkadaşlar çabuk, çabuk olalım biraz. Evet. Tekstil halinde dizilin şuraya. Bu da olmazsa gidim oğlum seni. Gidim gidim bittim la şerefsizim. Selam tatlım. Bize iki tane bir tane firari bileti verir misin? Hayırdır? Gezmeye mi çıkardınız? Birinci ordudan gönderdiler. Diskodan yeni çıkmış. Ula zaten kör topal ne bulduysanız bizim böylece getiriyorsunuz. Namusum belli tutulur kimse kalmadı ya. İstemiyorsan geri götürürüz Las Paşa'm. Eyvallah. Ne iş hoca? Al hocam kağıtları ver bakayım, burada. Ver bakayım ver evraklarını. Psikopatmış oğlum. Hadi bize eyvallah. Durun ya durun. Daha nereye gidiyorsunuz? Böyle haber vereceğim. Teslim ettik bizim işimiz bitti. Hadi ne bu ya? Kurye mi sandınız kendinizi? Durun uşağım. Ulan artist bunların hepsi namussuzum. İzbat değil mi? Allah yuni. Laz mısınız? He. Nereye geçeyim ben? Geç böyle. Geç şöyle. Eyvallah. Evet arkadaşlar kek tek kimlikleri çıkartacaksınız, toplayacağız ancak içerimde... Ay de bunları biz sizinle konuşmamış mıydık ya? Ya Nazlı'cığım burası, Ya lütfen biraz yardımcı olun, gün gidiyor gerçekten. Bana verilen emirleri yerine getiriyorum ablacığım. alamam içerik, kusura bakma ya. Derdini bana anlatma abla. Ya evet şef, arkadaşlar. kimlik kontrolü falan yapıyorlar ya. Tamam tamam, bırakın. albay emir verdi, geçsinler. Ay çok sağ olun, çıldıracaktım ben de. Arkadaşlar çabuk, içeri giren sağ tarafta dursun. Sıraya girip geçin şöyle. Hadi çabuk. Şurada sağ tarafta toplanın arkadaşlar. Tek sıra. Ben hiç kaçırmam Türk filmlerini. Eyvallah. Seni de oynatalım bir sahnede. He bir nöbetçi olmasam ne biçim rol keserim abla? Benim hayatım film. Kadir bir keresinde bizim oraya gelmişti. Kardeşim sen niye orada duruyorsun? Hadi sıraya. Oyuncu daha. Ay yeni eskisi mi var? Kalabalık sahne çekeceğiz. Hadi canım gel. Sana koştum Olmaz abla onu daha bölüye teslim edeceğim. Kıyafet bir sürü işlemi var. Öf be abi bir şey de yolunda gitse be. Allah Allah ya bunlar da yüz buldu bir kıllısını istiyordu. Komutanım, e, bir sevmen gelecek İstanbul'dan. Gelince gönderirsin bizim oraya. Göndeririz, göndeririz. Bölüye girmeye mi kaldı anasını satayım? Arkadaşlar lütfen sallanmayalım. İşimiz çok. Acele Sen edin. Sen ne oturuyorsun Hadi ya. arkadaşlar. Kalk bakalım. Geç böyle. Gel gel gel. Evet, bu tarafa doğru. Geç otur şuraya. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşım sallanmayalım. Ula bütün nizamiyeyi ben mi düzelteceğim ya? Emredersiniz komutanım. Gel. Emredin komutanım. Yeni bölük komutanı geliyorum.